Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mavi Adam. Bugün sizinle Bruder'in fonks çok fonksiyon denilmese de fonksiyonel bir römorkunu inceleyeceğiz. Bu videoyu üçüncü, üçüncü kez çekişim. Hemen şöyle gösteriyorum. Burada monitörümüz var. Burada yine C L G'miz var. Ama tabi arkadaşlar bunlar resim tabi Bruder'dan satın alabilirsiniz. Liber'in markasından bir kepçe, bir tane Man G T, bir tane Ska, Scafi, R C B M D C X. Bunun arkasında söküp bunda böyle bir aparat var arkadaşlar. Onu takınca römorkta takılıyor. Römorkumuzu hemen bakıyoruz. Ve bunu internetten sipariş verebilirsiniz. Arkadaşlar bir on altı oranında küçültülmüş bu arada. Şu just like the real thing aynı gerçek gibi bir şey anlamına geliyor. Hemen açıyorum. Hızlıca. Hemen içten de açıyorum. Şöyle. Arkadaşlar bu arada ben bunları açtım. Bir kere. Denemek için. Test etmek için. Traktör videosunda dediğim gibi. Tutalım. Ve ayarını yapalım. Şimdi arkadaşlar bundan kitapçıklar çıkıyor. Kitapçığını okuyabilirsiniz. Aynı şöyle bir kitapçık çıkıyor ama kamerayı ayarlayayım şöyle. Arkadaşlar şöyle bir kitapçık çıkıyor. Burada YouTube'dan bakabilirsiniz. Bruder Toys, Bruder oyuncak veya Bruder Spielwaren diye. Arkadaşlar buradaki böyle bir yazı geliyor. Burada Spell God iyi oyna demek. Şimdi onun dışında bizim böyle altına geliyoruz. Böyle burada bir tane aparat var. Bu aparatı çıkartacağız. Böyle çıkartıyorum. Yoksa tekerler yerinden çıkmıyor. Şu kutuyu da bir yana alıyoruz. Ve römorkumuzu getiriyoruz. Şuraya şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle getireyim. Römorkun görünüşü böyle. Şimdi yandan görünüş. Arkadan görünüş. Arkadaşlar bu arada bunun arkasına römork takılıyor. Allah yanlışlıkla buraya açtık. Buraya sonra geleceğiz. Buranın yanı böyle. Burası da ön kısmı. Şimdi özellikleri tanıtacak olursak burası açılıyor. Burası da açılıyor. Haliyle burası da açılıyor. Bu başka bir şey yapmıyorum diye soracaksanız böyle bir tane ayakçığı var burada böyle tutmak için. Sonra tekerler küçük hareketler yapabiliyor ve tekerler çok iyi. Kauçuktan yapılmış. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de Bu arkadaşlar piston sistemi var. Tabi şöyle sizin gözünüzü kandırıyor gibi olmasın. Bunlar alttaki ray sistemli, yani buradaki piston gibi şeyler gerçek değil. Bunlar sadece plastik. Güzel görüntü vermek amacıyla yapılmış. Zaten şöyle de göstereyim size. Böyle de oluyor. Mesela böyle az bırakırsam böyle az bırakılmış oluyor. Ben bunu bir de kilitleyebiliyorum. Böyle kilitleyince de büyük oluyor. Kapatalım. Burayı da kapatalım. Burayı da kapatalım. Burayı da kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi traktörümüzü getiriyoruz. Şöyle traktörümüzde John Deere. Şimdi arkadaşlar böyle koyuyorum. Tabii bunun için kamerayı azıcık daha geriye çekmem lazım. Şöyle. Şöyle ayarlayalım. Şöyle. Heh. Arkadaşlar bakın böyle. Şimdi traktörümüzün arkasındaki bu aparat var. Buradaki aparata bunu geçireceğiz. Böyle. Burayı kaldırıyorsunuz. Burayı az baskı yaptığınız zaman arkadaşlar çok güzel takılıyor. Alanımız dar tabi. Arkadaşlar böyle güzelce sürebilirsiniz. Böyle kaldırabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar nasıl çıkaracağız dediğinizi duyar gibiyim. İlk önce ben kamerayı çıkartma yerini ayarlayayım. Tam şuraya. Ve arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz. Bunu az yukarı çektiğiniz zaman şöyle çıkıyor. Tabi ben arkaya takmıyorum <laughs> diyecek gibi olabilirsiniz. Yani çılgınsanız biraz. Ben mesela denedim bunu. Buradaki ağırlığımızı çıkartıyoruz. Böyle. Ondan sonra römorkla birleştiriyoruz. Burada yapıyoruz ve önüne de römork sürebiliyoruz arkadaşlar. Bunu da bunu düşünmüş, eklemiş. Garip bir şey. Çok garip bir şey gerçekten. Çıkartalım ve ona ön ağırlığımıza takalım. Arkadaşlar videomuz bu kadar da. Sevdiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.